Biz Havsa Meslek Yüksekokulu olarak Havsa'da Trakya tarımına örnek olsun diye bazı yeni uygulamalar, yeni alternatif ürünler ortaya koymaya ve bunları üreticilere göstermeye çalışıyoruz. Trakya'nın geleneksel bir üretim sistemi var. Buğday ayçiçeğine dayalı. Bunlar tabii son derece stratejik ürünler, son derece önemli ürünler. Son zamanlarda önemleri daha da arttı zaten. Ama bunların yanında ürün çeşitliliğini az da olsa arttırmakta fayda var. Bu açıdan baktığımız zaman tıbbi aromatik bitkilerin de çok ön plana çıktığını görüyoruz. Son zamanlarda pandemiden sonra özellikle çok büyük önem kazandı. Bütün dünyada bu bitkilere olan ilgi çok yoğun bir şekilde arttı. Biz de bunları bir ön plana çıkarmak, acaba Trakya tarımına, Havsa tarımına bu bitkilerden bazılarını kazandırabilir miyiz diye çalışmalar yapıyoruz. Bu açıdan zaten lavantanın şehrimizde bayağı bir ivme kazandığını, hareketlendiğini görüyoruz. Lavanta tarlaları arttı. Ama bunun yanında bir Edirne gülü var, bir de Edirne kırmızısını rengini veren bitki var. Bunların da artık ön plana çıkması, şehrimizde, ilçemizde bunların da yetiştirilmesi gerekiyor. Gülün zaten e, kökenlerinden bir tanesi Trakya. E, eski dönemlerde, Osmanlı döneminde, hatta Traklar dönemine kadar e, gül buralarda çok yaygın yetiştirilen bir ürünmüş. Ama zamanla savaşlar, göçler ve hastalıklar nedeniyle e, şehrimizde gül tarımı e, sona ermiş, bitmiş. Acaba biz bunu yeniden gündeme getirebilir miyiz? Edirne gülü yeniden tarlalarımızda e, can bulabilir mi, hayat bulabilir mi diye örnekler yapıyoruz. Örnek demonstrasyon e, tarlalarımızı oluşturuyoruz. E, Belediyemizle birlikte, Havsa Belediyesi ile birlikte örnek çalışmalar yapıyor ve bunları da halkımıza tanıtmak için e, bazı tanıtım günleri düzenliyoruz. Edirne kırmızısına çok önem veriyoruz. Üniversite olarak, Edirne olarak zaten buna çok önem veriyoruz. Edirne kırmızısı rengini veren bitki kök boya denilen Rubia tinctorum bitkisi. Bu bitkinin yetiştiriciliğinin de e, niye şehrimizde yapılmasın? Bütün dünya tekrar doğal boyalara geri dönüyor. E, kırmızı rengi veren çok fazla da bitki bulamazsınız zaten. Bu yüzden e, kök boya bitkisi ileride çok büyük önem taşıyacak. Bunu biz Havsa'dan başlatmak istiyoruz. Edirne'ye mal etmek istiyoruz. Bu bitkiyi, bu rengi yeniden şehir kültürüne, kent kimliğine kazandırmak istiyoruz.
Yüksekokulumuzla birlikte Yüksekokulumuzun bahçesinde oluşturduğumuz gül bahçemizde geçtiğimiz hafta gül hasadımızı yaptık. Bunu bir şenliğe çevirdik belediyemizle birlikte. Bildiğiniz gibi Isparta'da, Bulgaristan'da, Bulgaristan yöresinde yetişen güllerin aslında bin altı yüzlü yıllarda Edirne'den gitti. Edirne, hatta güllerin kendi isminde Edirne gülü olduğu biliniyordu. Yüksekokul'daki hocamız Profesör Doktor Mustafa Tan da bu Edirne gülünü tekrar Edirne'de yeşertmek için çalışmalara başladı. Bunu da ilk olarak biz e, Havsa'daki Yüksekokul bahçemizde gerçekleştirdik.
Ve e, ilk olarak Edirne'de ve bölgemizde ilk olarak e, güllerimizin hasadını Havsa'da gerçekleştirdik. Sembolik olarak gülümüzün toplayıp yağını da çıkardık ve gülümüzden e, elde ettiğimiz gül şerbetimizi, gül lokumumuzu, e, gül muhallebimizi e, katılımcılara ikram ederek güzel bir şölen gerçekleştirdik. Önümüzdeki süreçte ilçemizde de olsun, ilimizde de olsun e, gül tarımının yaygınlaşmasıyla mutlaka bunun bir pazar arayışı da olacaktır. Bunun bir üretim sahası ihtiyacı da olacaktır. E, bunun getireceği yüksek getiri sayesinde e, mutlaka tesisleşme yoluna da gidileceğini umut ediyoruz. Bizim burada yapmak istediğimiz aslında her şeyi yapalım, e, tüm e, gül bahçelerini biz Havsa'da yetiştirelim veya ürünlerini Havsa'da üretelim değil. Biz burada bir kıvılcım çakmak istedik, bir farkındalık yaratmak istedik. İnşallah bu bir ilk olur. Ee, öğrendiğim kadarıyla e, üniversitemizde de e, önemli bir gül bahçesi şu anda var. İnşallah seneye onun hasadıyla beraber Edirne'deki bu farkındalık daha da artacaktır diye düşünüyorum.